Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir yoruma devam ediyoruz. Facebook.com/dikeygeç sınavı platformu ile ortak yapıyoruz videoyu. 2009 yılı 11. soru. Soruda diyor ki Can'ın boyu 3A artı 2 cm, Duru'nun boyu ise artı 6 cm'dir. Can Duru'dan uzun olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi tüm A sayılar için doğrudur? Şimdi kanalda yine denklem kurma problemlerinde denklem kurma problemleri bölüm 0 oran orantı konusunda aslında bu tarz şeylere çok dikkat ederek hazırlamıştım. Onları da tavsiye ederim. Burada bir somutlaştırma var. Somutlaştırma neydi? Mesela a artı 2 büyüktür 3a artı 4 gibi bir ifade yerine diyor ki a bir Can'ın yaşı olsun. Soruyu buradan bir somutlaştırıyor ama aslında şuradaki denklemle aynı, lafı uzatıyor yani. Can'ın boyu 3 artı 2, Duru'nun boyu artı 6. Yani bize demiyor ki 3a artı 2 büyüktür a artı 6, a ne olur? Soruyu şöyle de verebilir ama böyle veriyor. Uzatıyor. A'ları bir tarafa, sayıları bir tarafa atalım. A bu tarafa eksi a olarak geçer. 2a buraya da 2 eksi 2 olarak geçer. 2a büyüktür 4. Dolayısıyla a büyüktür 2 oluyor. Mesela bunu yaptık. Dedik ki acaba doğru mu? Hani üstten bir sınırlama var mı? Ne yapalım? Uçuk bir sayı verelim ki üstten sınırlama olup olmadığını net görelim. Mesela 100 verelim A'ya. Can'ın boyu 302 oluyor. Duru'nun boyu ise 106 oluyor. Bak büyüklüğü sağlıyor. Demek ki üstten bir sınır yok. Buradaki şıklara göre verdim 100'ü. Cevabımız D şıkkı.